Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda bir çılgınlık yapacağız. Ve önümde gördüğünüz 5 tane kapalı Kaido House var. 3 tanesi yeşil, 2 tanesi mor. Daha önceden kendimi açmıştım biliyorsunuz. Chase çıkmamıştı. Sırf bunları içinde Chase var mı yok mu bir nevi Chase avı olacak. O yüzden açacağım. Bakacağız hep birlikte, çıkarsa ne mutlu, çıkmazsa yapacak bir şey yok. Ama sizden her zamanki gibi bir ricam var. Şu aşağıdan çıkan kanala abone ol tuşuna basarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Videoları beğenirseniz, bizi takibe başlarsanız çok sevinirim. Ben de bu arada yavaş yavaş şuradan pek zarar vermeden açayım arkadaşlar. Ayrıca bizi Instagram sayfamızdan takip etmeyi unutmayın. O da yukarıdan indi. İlk paylaşımlar genelde Instagram sayfamızdan oluyor. Ve Facebook'tan da tabii ki takip edin. O da yandan çıktı. Evet. Şöyle jelatinini çıkartalım. Sizce çıkacak mı? Bence çıkacak gibi de bakalım. Açılmadı mı burası? Evet. Hadi be. Bu bence Chase ha. Çıkmadığına göre. Evet. Değil. Direkt kapatıyoruz. <laughs> Hemen bir yeşil açalım. Bir mor. Yeşil, mor. Hadi ilk önce mordan devam edelim. İlk önce yeşili açtık. Sonra moru açalım. Yani keşke çıksa. Keşke çıksa da bu kadar modeli boşa açmamış olsak. Bakalım bundan çıkacak mı? Belki böyle bir video Türkiye'de ilk ya da dünyada da ilk diyebiliriz. Sırf Chase avı için neler neler yapıyoruz. Evet, bu da mordu. Bundan da çıkmadı. Kapattık. Sıra diğer yeşilde.
İnşallah çıkar. Evet, siz de dua edin. Yeşiller zor açılıyor nedense. Evet, 3, 2, 1, 0 çıkmadı. Şansınız giderek <laughs> azalıyor. Evet. Son 2. Çok heyecanlı. Keşke çıksa ya vallahi. Yani bu çiz ya çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum ama yaklaşık bir 10 tane falan ben birkaç arkadaşa sattım. Onlardan da çıkmadı herhalde. Çıksalardı dönüş yaparlardı. Eğer çıktılarsa dönüş yaparlarsa sevinirim. Bu arada şu yukarıdan inen kanala abone ol, videoları beğen tuşuna lütfen basın arkadaşlar. Hadi, haydi, haydi. Hoppa, çıkmadı. Ve son. Yapacak bir şey yok. Son kutumuzu açıyoruz. Haydi bakalım. Bundan da çıkmadı. Evet, bu videomuz da <laughs> bu kadardı. Bir Chase avı arkadaşlar ne yazık ki olmadı. Yapamadık. Çıkmadı. Şansımız yokmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Diecast Diorama Türkiye kanalını ve bu videoyu izlediğiniz için. Tekrar rica ediyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda yine böyle çılgınca hareketlerde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar.